Arkadaşlar, bugünkü aracımız Honda Civic. Aracımız 2005 model 1.6 manuel. 5 ileri 110 beygir. Aracımızın Newton metre torku 152, sıfırdan 100'e 11.7 saniye. Azami hızı 192 km hız ML. 8.2 İstanbul içi, yani şehir içi. Biz 9-10 buluyoruz. <laughs> O benim basışıma göre değişiyor. Şehir dışı 5.5. Bunu düşürebilirsiniz eğer adam gibi kullanırsanız, benim gibi kullanmazsanız. Aracın uzunluğu 4458 mm, genişliği 1715, yüksekliği de 1440 mm. Bagaj hacmi 450 litre, yakıt deposu 50 litre, boş ağırlığı 1105 kilo, yani 1 kilo, 1 tondan fazla araba. Lastik ölçüleri 195 60 15. Şurada bir vuruk var, orayı görmediniz. Yıllık vergisi de 619 TL. Honda marka aracımızın. Aracımızın tamponu çok şekil bir tampondur. Vurunca dağılabiliyor. <laughs> Kaputun şeritleri çok güzel. Yani kaputun üstünde bir parça varmış gibi gözüküyor. Farın bu tarafına gel. Farın bu tarafı, burada ne olduğunu anlamadım ama güzel bir detay. Honda amblemi, tek çıta panjur. Gri bir kromla kaplı galiba. Sis farlarımız mevcut. Aracımız 254.000 kilometrede, gayet güzel, kaçışlı maçışlı bir araba. Kapıların oraya gelirsek burada sert bir malzeme var ama yumuşaktan bir sert. 4 cam otomatik. Burada bir saklama gözümüz var. Torpidomuz var. Krom kaplı kapı açma kapama kol bandı var. Aynası zaten çok şekil, hiçbir şey göremiyorum bakınca. Ondan sonra sunroofumuz var. Araç full artı full, kazasız, boyasız, değişensiz. Arkaya gelecek olursak arkada da gene aynı malzeme var. Sesten anlaşılıyor mu bilmiyorum. Gene aynı cam otomatiği, gene krom kaplı kapı mandalımız var. Arka baş mesafesine gelirsek benim boyum 1.77. Baş mesafemiz gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı baş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu şöyle yapayım bir saniye. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu budur yani. VTEC yani. Bagajımız 450 litre söylediğim gibi. Aracın içine gelelim, asıl meseleye.
4 cam otomatiği, cam kilitleme. Kromumuz biraz eskimiş şurayı açmaktan şöyle. Biz böyle tutarız normalde de bu araç sahibi böyle tutmuş. Ondan sonra burada gene yeterince bir saklama alanımız var. Hem depoyu açıyor hem bagajı açıyor. Bu farın hızı, sunroof ve aynalar kontrolü. Burada bir çıkış kaloriferimiz var. Silecek far. Kapat. Aracımızın kaput mandalı. Burada bir gözümüz var. Ufak bir şey. Evet, göstergemiz. Kontağı çevireceğim bir saniye. Silecek kolumuz. Arkadaşlar araç benzini daha hiç tüp takılmamıştır. Bu nedenle benzinimiz olmayabilir. Evet, benzin ışığımız yanıyor. Aracın kilometresi. Arabanın kliması böyle. Dörtlü butonumuz, vites. Burada iki tane bardaklığımız var. Burada küllüğümüz var. Bir tane 12 voltluk çıkış çakmaklığımız var. Bunun anlamını hiç bilmiyorum. İşime de yaramıyor. Bu da işime yaramıyor. Bu da camların buğularını açtığını biliyorum. O yüzden açıyorum. Burada bir kaset girişimiz var. Elim kadar giriyor. Bu kaseti açıp çıkartma. Radyo. Bir tane CD yaptırdık. İçinde 9 tane müzik var. Başka da bir işimize yaramıyor. Aracın kliması, torpidosu. Biraz da yürürüne bakalım istiyorum. Evet, bismillah diyoruz. Marşa basıyoruz. Marşımıza bastık. Aracımızın baskı balatası bitik durumda arkadaşlar. Lanet olsun. Evet, vitesi 1'e takıyoruz. El freni indiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yolumuza çıkıyoruz. Aracın gidişatı hakkında söyleyeceklerim 0-100'ü 11.7 saniye. Bu sizin şoförünüze göre de değişebilir. Araç eski kasaya göre biraz daha hoşuma gidiyor. VTEC olduğundan mıdır bilmiyorum. Sunroof'u da var. Yani çoğu arabadan daha iyi. Şu an arabayı da satıyorum hatta. Bu kadar. Yürürüne bakalım. Çek lan yolu, çek lan. Biz Küçükçekmece'de oturuyoruz arkadaşlar. İstanbul içindeyiz. Bizi bilen bilir, tanıyan tanır hesabı. Ses sistemi Honda'nın orijinal eski kasa teyplerinden. 2005 model arabaya neden bir USB ya da bir AUX kablosu koymadığının derdine düşmüşüm yani. Radyoyu değiştirmek çok istedim. Orijinalini de bozmak istemediğimden radyoyu değiştirmedim. Bir iki tane CD var. Onlarla takılıyoruz. Ses de böyle bir ses sistemi var.
Fazla müzik açamıyorum, telif yiyebiliriz. Bu ilk videomuz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen abone olup bize destek olmayı unutmayın. Yani koronavirüsünden evdesiniz. Bizi de izleyin ya. Destek verin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, size sunroof açılımını göstereceğim. Şunu çekiyoruz arkadaşlar. Buradaki düğmeye basınca sunroof çuuu diye açılıyor. Benim 4 tane aracım var. Dördünün de videosu gelecek. Gün gün video çekiyorum böyle. Ya bu ilk videom, ilk gün.